Merhaba, bugün sizin için seçtiğimiz bazı kaynakları ele alacağız. Elimizde Profesör Doktor Adnan Aslan ve Rıdvan Kızıltepe'nin bir YouTube sohbetinden alıntılar var. Fethullah Gülen'in kaynaklarda Hocaefendi diye geçiyor, düşünce dünyasını tartışıyorlar. Biz de özellikle bu yaşatma ideali ve bilgiye yaklaşım meselesine odaklanacağız. Amacımız ne? Yani kaynaklarda öne çıkan o insancıllık, eylem ve bilgi arasındaki ilişki. O özgün bakış açısını biraz daha anlamak, size aktarmak. Kaynaklar, evet, sevgi ve fedakarlık üzerine bir insanlık anlayışından bahsediyor gibi başta. Ama orada durmuyor. Bilginin sadece teoride kalmaması gerektiğine dair oldukça güçlü bir vurgu var. Hadi o zaman bunu biraz açalım mı? Bu kaynaklardaki temel fikirler nelermiş, sizin için ne anlam ifade edebilir, birlikte bakalım. Şimdi ilk olarak Hocaefendi'nin düşünce sisteminde sevgi kavramı çok merkezde duruyor. Kaynakta da altı çizilmiş bu kelime, öyle lafta değil yani. Konuşmalarda, yazılarda bayağı bilinçli, ısrarlı kullanılmış, sadece bir duygu değil de sanki bir eylem prensibi gibi. Bu vurgu size ne düşündürüyor?
Kesinlikle. Bu çok temel bir nokta gerçekten. Aslan ve Kızıltepe'nin sohbetinde de şey diyorlar, yani sevgi sadece böyle soyut, romantik bir şey değil. Tam tersine merhametle, şefkatle, hele hele diğerkamlık dediğimiz o kavramla çok iç içe.
Diğerkamlık.
Evet, diğerkamlık, yani başkaları için yaşama fikri. Kendini başkalarının iyiliğine adamak. Bu, kaynakta Gülen'le bağlantılı hizmet hareketinin de temel motivasyonu bir yaşam felsefesi gibi tanımlanıyor. Olay sadece insanları sevelim değil yani. Bu sevgi nasıl yaşanacak? Adeta bir yol haritası çiziliyor.
Bu diğergamlığın ne kadar ileri gidebileceğine dair sohbetli bir örnek var ki gerçekten insanı bir duraksatıyor. Hani bir dostun başına bir dert gelse, "Ya Rabbi bu derdi ona verme bana ver" diye dua etmek. Bu yani fedakarlığın çok ileri bir noktası değil mi? Günümüz dünyasında pek alışık değiliz sanki böyle bir şeye.
Evet, çok çarpıcı bir örnek o. Aslan ve Kızıltepe'nin analizinde de tam burası, yani yaşatma ideali dedikleri felsefenin zirvesi olarak gösteriliyor. Mesele sadece empati değil, hani acısını hissetmek değil sadece. O acıyı, o yükü bilfiil üstlenmeye talip olmak durumu var.
Fiilen üstlenmek.
Aynen, onu sadece düşüncede değil, pratikte, fiiliyatta yaşatmayı hedefleyen bir ideal bu. Başkasının derdiyle bu kadar iç içe geçme çağrısı, kaynakta da denildiği gibi, bildiğimiz hümanizm anlayışlarına çok daha eylemsel, hatta radikal bir boyut katıyor. Soyut bir insan sevgisi değil de somut bedeller ödemeyi göze alan, pratik sonuçlar uman bir adanmışlık var işin içinde.
İşte bu eylem, adanmışlık vurgusu bizi başka bir kritik kavrama getiriyor kaynaklarda. Aydınlanma yanılgısı.
Bu sohbetin bayağı önemli bir kısmını oluşturuyor anladığım kadarıyla. Nedir bu tam olarak? Biraz daha açar mısınız?
Tabii, tabii. Aslan ve Kızıltepe'nin sohbetinde aydınlanma yanılgısı diye tanımladıkları şey aslında modern düşüncenin sorun çözme biçimine yönelik köklü bir eleştiri sayılır. Şöyle özetleyebiliriz belki, bir konu hakkında her şeyi bildiğini sanmak, işte o konuda ciltlerle kitap yazmak, konferanslar vermek falan, yani entelektüel olarak tam hakimiyet kurmak. Ama o konunun somut gerçeğiyle, özellikle de o dertten mustarip insanlarla hiçbir kişisel kalbi temas kurmamak. Kaynaktaki örnek çok netti. Fakirlik üzerine çalışan belki de uzmanlaşmış bir akademisyen düşünün. Hayatında bir kere bir fakirin kapısını çalıp derdini dinlememiş, onun yaşadığı zorluğu bizzat hissetmemiş. İşte bu kopukluk, bu sadece zihinde kalan bilgiçlik, aydınlanma yanılgısı deniyor buna.
Anlıyorum. Yani bilgi var, analiz de var, belki çözüm önerisi bile üretiyor ama işin o insani tarafı, o yaşanmışlık, empati, somut temas eksik kalıyor. Bu durumda üretilen bilgi de biraz eksik, hatta belki çarpık bile olabilir. Sohbetteki diğer örnekler de bunu destekliyor galiba, değil mi? Hani hayatında topa vurmamış adamın saatlerce futbol yorumlaması gibi.
Aynen, aynen öyle.
Ya da ekonomik kriz ahkamı kesen birinin krizin vurduğu insanların hayatından tamamen kopuk olması.
Tam da bu noktaya dokunuyorlar. Ve diyorlar ki bu durum sadece akademiyle falan sınırlı değil. Siyasetten ekonomiye, sosyal yorumculuktan gündelik hayata her alanda çok yaygın. Herkes her konuda konuşuyor, fikir beyan ediyor ama gerçeklikle, sahayla, işin pratiğiyle bağ zayıflıyor gitgide. İşte bu eleştiriliyor. Ve Aslan ile Kızıltepe'nin vurguladığına göre Hocaefendi'nin düşüncesinin getirdiği önemli yeniliklerden biri de tam bu yanılgıya karşı duruşu.
Karşı duruş.
Evet. Yani ilme, bilgiye yeniden eylem boyutunu, yaşanmışlık boyutunu, o samimiyet boyutunu katma çabası var. Bu sadece bir eleştiri değil, aynı zamanda bir alternatif model önerisi gibi de duruyor.
Peki, eleştiri bu, sorun aydınlanma yanılgısıysa, kaynaklarda buna karşı ne öneriliyor? Nasıl bir alternatif anlayış sunuluyor? Madem sadece konuşmak yetmiyor, ne yapmak lazım o zaman?
Valla önerilen şey oldukça radikal aslında. Belki günümüz anlayışına biraz ters bile gelebilir. Temelde diyorlar ki düşünceyle eylem, yani teoriyle pratik, bunlar ayrılamaz bir bütündür. Hatta sohbette daha da ileri gidip şöyle bir ilke ortaya koyuyorlar.
Bir konuda asıl konuşma hakkı kimindir? O konuda fiilen bir şeyler yapanın, bedel ödeyenin, o işin bizzat içinde olanın, ter dökenin, hatta o alanda zirveye ulaşmış kişinin.
İlginç.
Tekrar fakirlik örneğine dönersek, fakirlik hakkında konuşmadan önce belki hayatını, hatta servetini o yola adamış olmak, o mücadeleyi bizzat vermek gerekir. Ancak o zaman sözün bir ağırlığı, bir derinliği, bir hakikati olabilir.
Bu çok iddialı bir duruş gerçekten. Hani lafla peynir gemisi yürümez derler ya, onun çok daha felsefi derinleşmiş bir hali sanki. Bilginin değerini, sözün gücünü, arkasındaki eyleme, adanmışlığa, samimiyete bağlıyor. Yani sadece ne bildiğin yetmiyor. Bildiğinle ne yaptığın, hatta bildiğini ne kadar yaşadığın soruları öne çıkıyor. Bu bizim öğrenme biçimimize, bilgiyle kurduğumuz ilişkiye ciddi bir meydan okuma aslında.
Kesinlikle bir meydan okuma. Çünkü bu sadece entelektüel birikime veya akademik ünvanlara dayalı bir hiyerarşiyi değil, yaşanmışlığı, tecrübeyi, fedakarlığı, samimiyeti öne çıkaran bir ilim, bir hikmet anlayışı sunuyor. Kaynakta Aslan ve Kızıltepe'nin altını çizdiği nokta şu, ancak böyle bir bütünlükle, yani düşünce, duygu, eylem bir arada olunca söylenen sözün, ortaya konan bilginin gerçek bir tesir yaratabileceği düşünülüyor. Yani insanları etkilemesi, dönüştürmesi.
Evet, tesir etmesi.
Aynen, teoride kalan, hayata dokunmayan bilginin etkisi sınırlı, hatta yanıltıcı bile olabilir deniyor. Bu yüzden de bu yaklaşımı sohbette yeni bir dünya, yeni bir düşünce ve yeni bir ilim anlayışı arayışı olarak tanımlıyorlar.
Bu güçlü fikirlerin yanında kaynaklarda bir de endişe dile getiriliyor. Hocaefendi'nin bu entelektüel felsefi mirasının zaman zaman böyle gündelik polemikler, kişisel sürtüşmeler ya da kaynakta dedikodular denilen yüzeysel tartışmalar arasında kaybolup gitme riski. Yeterince anlaşılamama, temsil edilememe tehlikesi. Bu konuda ne gibi tespitler var sohbette? Çözüm önerisi falan sunuluyor mu?
Evet, bu da üzerinde durulan önemli bir konu. Sohbette şey deniyor, bu derinlikli düşünce yapısı ve birikim bazen güncel olayların gürültüsü içinde, kişisel çekişmelerde veya kasıtlı çarpıtmalarda hak ettiği ilgiyi göremiyor, yanlış anlaşılabiliyor. Bu durumun da hem içeridekiler hem dışarıdan bakanlar için yanıltıcı bir tablo oluşturabileceği endişesi var. Peki çözüm ne? İşte burada karşılaştırmalı okuma ve analiz yöntemi çok önemli görülüyor.
Karşılaştırmalı.
Evet, yani bu fikirleri sadece kendi içinde değil, benzer veya farklı diğer düşünce sistemleriyle, felsefi akımlarla, sosyolojik hareketlerle mukayese ederek anlamak ve anlatmak. Bu mirası yeniden keşfetmenin, doğru bir zeminde tartışmanın ve dünyaya sunmanın yolu olarak bu karşılaştırmalı yöntem öneriliyor.
Karşılaştırmalı bakış açısı.
Kulağa mantıklı geliyor aslında. Bir fikri daha iyi anlamak için onu başkalarıyla yan yana koymak gibi. Peki sohbette bunun somut örnekleri var mıydı? Hani bu yöntem nasıl işler, ne gibi sonuçlar verir, onu gösteren?
Var var. Hem de oldukça aydınlatıcı örnekler veriyorlar. Mesela Marksist bir entelektüel geçmişten gelip İslam dünyasındaki farklı sosyopolitik hareketleri inceleyen Enver Alam'ın çalışmaları örnek gösteriliyor. İşte Mısır'daki İhvan-ı Müslim'in, Pakistan'daki Cemaati İslami falan. Alam bu hareketleri karşılaştırmalı analiz ettiğinde İhvan gibi bazı hareketlerin kimliklerini ve söylemlerini büyük ölçüde bir öteki, işte Batı, laik rejimler vesaire üzerinden kurduğunu fark ediyor. Ama Gülen hareketinde, hizmette böyle merkezi, tanımlayıcı bir öteki figürünün olmadığını tespit ediyor. Aslan ve Kızıltepe'ye göre bu tür bir farkı görmek ancak farklı hareketleri yan yana koyup karşılaştıran bir bakışla mümkün olabilirdi. Bir diğer önemli örnek de Wael Halak gibi çağdaş düşünürlerin yaklaşımı. Halak, çalışmalarında hem Batı düşüncesini, moderniteyi eleştiriyor, hem de İslam hukukunun düşünce geleneğinin zengin birikimini aynı anda derinlemesine kullanabiliyor.
İkisini bir arada.
Evet, ikisini bir arada. Farklı entelektüel gelenekleri hem kendi içlerinde anlıyor hem de birbirleriyle konuşturarak, eleştirerek yeni sentezlere varıyor. İşte bu tür bir yaklaşımın Hocaefendi'nin düşüncelerinin özgünlüğünü, farklılıklarını, evrensel iddialarını daha net gösterebileceği vurgulanıyor.
Anlıyorum. Yani bir düşünceyi kendi içine kapatmak yerine küresel bir bağlamda diğer akımlarla diyalog ve karşılaştırma içinde ele almak. Bu hem onun kendine has yönlerini daha iyi anlamayı sağlıyor, hem de belki güçlü ya da zayıf yanlarını daha objektif görmemize yarıyor.
Tam olarak öyle. Hatta sohbette daha da ileri gidip somut bir öneri de getiriyorlar. Düşünün diyorlar, mesela İhvan-ı Müslim'in öteki kavramına yaklaşımıyla, Hizmet Hareketi'nin bu konudaki duruşunu derinlemesine karşılaştıran, belki teolojik, sosyolojik, siyasi boyutlarıyla ele alan kapsamlı bir kitap ya da doktora tezi yazılsa.
Evet, ilginç olurdu.
Bunun ne kadar ufuk açıcı olabileceği söyleniyor. Bu tür karşılaştırmalı çalışmaların sadece akademik bir merakı gidermekle kalmayıp, bu fikirlerin 21. yüzyıl dünyası için taşıdığı potansiyel anlamı, getirdiği farklı bakış açılarını, özgün katkıları daha net ortaya koyacağı ifade ediliyor. Bu sadece anlamak için değil, aynı zamanda bu mirası doğru temsil etmek ve geleceğe aktarmak için de çok gerekli bir çaba olarak görülüyor.
Gerçekten de bu sohbetteki analizlere bakınca Karşımızda sadece soyut teoriler olmadığını daha iyi anlıyoruz. Derin bir sevgi, merhamet, fedakarlık anlayışı var. Ama bu çok somut bir eylemle, adanmışlıkla birleşiyor. Bilginin sadece zihinde kalmayıp yaşanması, hayata geçmesi gerektiği fikri çok güçlü bir şekilde vurgulanıyor. Özellikle o aydınlanma yanılgısı eleştirisi ve ona karşı sunulan o eyleme dayalı, samimiyete dayalı bilgi anlayışı. Yani günümüzün bu bilgi bombardımanı altında belki de hikmetten uzaklaştığımız çağda hepimizin durup düşünmesi gereken noktalar sunuyor gibi. Ne dersiniz?
Kesinlikle katılıyorum ve bu soyut gibi duran ilkelerin aslında nasıl somut bir şeye dönüşebileceğine dair de bir örnek veriliyor sohbetin sonlarına doğru. Hocaefendi'nin yaklaşık 40 yıllık birikimini yansıtan vaazlarından, sohbetlerinden, yazılarından derlenen hem teorik yani nazari hem de pratik yani ameli ahlak boyutlarını bir araya getirmeyi hedefleyen Derin Müslümanlık ya da ona benzer bir isimle anılan bir eserden bahsediliyor.
Derin Müslümanlık.
Evet. Bu eserin tam da konuştuğumuz o sevgi, fedakarlık, diğergamlık, eylemle bütünleşmiş bilgi ve samimiyet ilkelerinin adeta sistematik bir dökümü, bir ifadesi olduğu belirtiliyor. Yani tartıştığımız felsefenin ete kemiğe bürünmüş, kitaplaşmış bir hali gibi sunuluyor. Bu da teorinin pratiğe nasıl dökülebildiğine dair bir işaret sayılabilir.
Evet, oldukça yoğun ve gerçekten düşündürücü bir sohbetten süzülenler bunlar oldu diyebiliriz. Peki tüm bu tartışmalar ışığında sizin zihninizde en çok ne kaldı acaba? Bilginin değerinin sadece doğruluğuyla değil, aynı zamanda yaşanmışlığıyla, arkasındaki niyetin samimiyetiyle ve ortaya koyduğu eylemle ölçülebileceği fikri. Bu sizin bilgiye yaklaşımınızı, öğrenme alışkanlıklarınızı, belki insanlarla kurduğunuz ilişkileri nasıl etkileyebilir? Bilginin sadece ne bildiğimizle değil, kim olduğumuzla ve ne yaptığımızla da derinden ilgili olduğu düşüncesi. Belki bu konu üzerine biraz kafa yormak istersiniz. Bu soruyla sizi baş başa bırakalım şimdilik.